Şu an Tokmakburnu'ndayız. Burada bir sıkıntı var. Bir arkadaş herhalde suya düştü. Suya düşmüş.
Tutabilir miyim sizi? Tamam, gelin. Tamam, gelin. Tamam, harika, tamam.
Arkadaşlarım müdahalesi doğrultusunda denizden kurtarıldı.
Abi üstüne çıkar. Ya,
Arkadaş şu an sudan çıkarıldı. Gördüğünüz gibi. Zor şartlarda kurtarıldı. Halat atıldı, işte ip atıldı vesaire filan. Şu an ambulans aramakta fayda var.
Hastaneye gerek yok. Sen de çok kötü oldun ya.
Olası bir durum değil. Sürekli başımıza gelen bir şey değil. Deniz şu an çok soğuk. Geçmiş olsun diyoruz. Ambulans çağırıyoruz.